Ya Karan, kulemizi mahvetmişler.
Uh-oh.
Birlikte tekrar kulemizi yapalım mı?
Evet.
Ama kulemizin parçaları nerede?
Ben buradayım.
Haydi bulalım. Nerede? Koltuğun altına mı gitti yoksa? Kukuli, sen mi kaybettin? Ne var ya, kuyruğum çarptı, yıkıldı biraz.
Uh-oh.
Onu istemiyoruz biz. Kulenin parçalarını istiyorum ya. İşte bunun. Bunun parçalarını bulmamız lazım.
Evet. Bunlar bunun parçası.
Evet, devamı nerede peki?
Nerede?
Nerede işte, ben de onu soruyorum.
Burada değil mi ya?
İşte bu böyle galiba. Bu da böyle. Bu böyle. Peki bu? İşte bu buranın.
Buraya.
İki tane eksik.
Uh-oh.
Hayır, o değil. Onu istemiyorum.
Anamı.
Onu da istemiyorum. Sarı ve kırmızı istiyorum.
Bunu.
Hadi bulalım.
Ama bu.
Burada yok.
Burada.
Acaba burada mı?
Ben sakladım ya. Ben sakladım.
Ya sen mi sakladın?
Evet.
Ya neden saklıyorsun ya? Bir dakika, işte bulduk galiba.
Evet. Buldum.
Bir dakika, galiba buldum. Evet, bir tanesi. Hayır, iki numarasını bulamadım. Kırmızı lazım. Ya kırmızı lazım. Hadi kırmızıyı bulalım.
Buldum. Bulduk. Ne?
Evet, bulduk.
Ne yani?
Yaşasın.
Bulduk.
Hadi bir numarayı da birlikte takalım Karan. Ben de yardım edeyim. Evet, çok güzel oldu ya. Harika. Şuna bakın, kocaman bir kulem oldu.
Aa.
Teşekkür ederim. Ah sizi gidi yaramazlar. Anneciğim, Squid Game bebeği geldi yine. Ne var be, ne istiyorsun? Siz burada kule mi yapıyordunuz benden habersiz?
Uh-oh.
Evet. Ne var ki bunda? Sen nereden çıktın hem? O kuleyi hemen bana verin. Sizin çok güzel oyuncaklarınız var. Bunları bana verin hemen. Hayır canım, niye sana verecekmişiz?
Uh-oh.
Onlar benim olmalı. Alın işte, devirdim böyle, gördünüz.
Uh-oh.
Aa anneciğim, oyuncağımızı devirdi ya.
Ben sizi bana yine
Kim geldi?
<laughs>
Sen kimsin ya?
Ben Squid Game'in patronuyum. Bu oyundaki her şey bana ait. Squid Game bebeği oyundan kaçmış. Onu götürmem lazım. Burada mı o?
Ne var be? Ne geldin buraya? Benim işim var. Burada çok güzel oyuncaklar var.
Bana bak bebek.
Baba.
Bana bak bebek. Çocukları rahat bırak artık.
Ben bir şey yapmıyorum. Ben sadece oyuncaklarını istiyorum.
Her gün, her gün seni dışarıdan topluyorum. Devamlı bu çocukların evine geliyorsun sen.
Git buradan. Bak ben ne güzel oynuyorum.
Bunlar şeker oyununu oynadı ve kazandılar.
Oo.
Artık gelme bunların evine, tamam mı?
Hayır, ben bir şey istemiyorum. Oyuncağımı versinler gideceğim.
Tamam, seni götürmem lazım benim.
Sen, sen ayağında arıyorum.
Of ya. Tamam hadi gidelim o zaman, ne yapalım?
Gel bakalım. Şimdi gidiyoruz. Kapıyı açın bana.
Şimdi gidiyorum ama geri geleceğim sizi küçük yaramazlar.
Kapıyı açın. Kapıyı açın.
Uh-oh.
Aç bakalım kapıyı. Dur. Ben bebeği götürdüm. Bundan sonra sizi rahatsız etmeyecek, tamam mı?
Baba.
Rahatça oynayabilirsiniz. Hadi oyununuza.
Baba.
Hey cüce, oyununa git hadi bakayım.
Baba.
Gel anneciğim, gel gel gitsinler. Hadi biz kaldığımız yerden kulemize de.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Squid Game bebeği evinize gelirse beni arayın. Ben gelir alırım. Ben onun kaptanıyım, tamam mı?
Tamam.
Bay bay. Bir daha gelirse beni ara, tamam mı?
Baba. Tamam.
Sizi rahatsız etmesine izin vermeyin.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Hey bu arada kanala abone olun çocuklar. Bay bay.
Baba.
Anneciğim ya neler geldi yine bir oyun oynarken başımıza. Ya anne ben çok korktum ya.
Ben de kaldım.
Sen de mi korktun anneciğim, niye korkuyorsunuz ya?
Ben de kaldım.
Aa, sen de mi korktun Kukuli, kıyamam ben sana.
Baba, evet, ben de kaldım.
Sen de mi korktun? Korkmayın anneciğim, hadi gelin kaldığımız yerden oyunumuza devam edelim.
Uh-oh. Geçim bebeğinden korktum.
Kulemizi de yıktı ya yaramaz.
Ben yaparım.
Evet tekrar yapalım hadi. Evet gitti ya anneciğim, gönderdik ya, gel.
Ben parçalarımı.
Bul anneciğim parçalarını, tekrar kaldığımız yerden devam. Ya kulemi yıktı Aren, lütfen düzelt kulemi tekrar. Ben daha oynayamamıştım.
Tamam.
Tamam Nilo ya, mızmızlık yapma, bak yapıyor işte Aren, çok az kaldı.
Tamam.
Evet.
Ne oluyor ya? İçeriden bir sürü sesler gelip duruyor.
Ay Mustafa neredesin yine sen her zamanki gibi?
Getirme, getirme bebeği geldi.
Ben güzellik uykusuna yatmıştım.
Bebeği geldi.
Saçlar, saçlarımı böyle bir şeyler yaptım, güzellik uykusuna yatmıştım.
Pek bir etkisi olmamış herhalde. <laughs>
Komik misin be sen?
Neyse.
Getirme bebeği geldi.
Biz burada kulemizi yapıyoruz.
Sonra ne oldu?
Sonra da kiramızı da attı.
Kulenizi mi dağıttın?
Evet kule. Evet Mustafa kulemizi dağıttı.
E beni niye çağırmadın Niloya?
Bir anda oldu her şey çünkü.
Ah seni yaramaz Niloya.
Ayağında yok.
Sen mi çağırdın bebeği?
Hayır tabii ki ben çok korkuyorum zaten ondan. İstemem ben yabancıları. Hadi Karan, Arel lütfen benim kulemi te- tekrar yapar mısınız?
Hadi tekrar yapalım kulesini.
Evet.
Arkanda da bir numarası var Karan. Sarı arkanda, arabanın yanında. Onu da getirir misin?
Hop.
İşte oldu. Sonuncuyu da taktık mı bu iş tamam.
Niloya, şimdi bunları say bir kere bana. Hadi.
Bir, iki, üç, dört ve beş ve altı işte saydım.
Aferin. Biz oynamaya devam edip arkadaşlarımıza o zaman bay bay diyelim mi?
Evet. Arkadaşlar biz tekrar oyunumuza dönüyoruz. Sizler de kanalımıza abone olmayı, videomuza yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Aa, işte geldim. Arel ve Karan'a hediye topları getirdim. Şimdi neredeler? Ah, topumu düşürdüm.
Uh-oh.
Şimdi neredeler acaba? Bir bulalım bakalım. Burada yoklar, burada da yoklar. Şu odada olabilirler mi? Şu odada olabilirler mi? Bir kapıyı vuralım bakalım. Evet, galiba bu odadalar. Bir bakalım bakalım. Şöyle yavaşça bir girelim. Evet, buradalar. Hemen şöyle aşağıdan atayım topları. Ha ha ha. Ha ha ha. Gördüler bakalım.
Ee,
Umarım mutlu olurlar.
sihirli toplar geldi.
Rica ederim çocuklar. İyi eğlenceler.
Değil mi?
Sihirli değil, sizin için getirdim. İyi eğlenceler.
Bak. Hmm, eğlence topu, büyük canavarlar, kinetik kum, lollipop ve bir oyuncak var mı?
Ne yapıyorsunuz burada?
Açalım mı şimdi bunu?
Aa, o toplar da ne? Nereden geldi bunlar?
Bilmiyoruz ki, cadı getirdi herhalde.
Cadı mı? Yo, cadı gelmedi ki. Cadı mı geldi?
Kim geldi? Kim getirdi bunları Arel? Ben görmedim.
Şu çocuk var ya, şapkalı çocuk, trende koşan. Acaba o mu getirdi ki?
Evet.
O çocuk mu geldi? Ha, Arel görmüş demek, sen gördün. Aa, neler çıktı içinden?
Ha, seninkini de açacağız. Bu abininki. Bak bir de anneninkine bakalım.
Neler çıktı?
Bu ne?
Ayağına geçtim.
Bu ne?
Bunlar ne?
Unicorn.
Aa, bir.
Bir tane çocuk getirdi.
Aa, o çocuk mu getirdi?
Evet.
Aa, bu ne?
Yamandı.
Evet.
Unicorn. O ne? Arel?
Canavar diye içinden çıkan canavar.
Aa, ses mi çıkarıyor? Aa, başka?
Evet, oyuncak diye tamir seti çıkmış.
Bu ne?
Küçük bir tamir seti.
Bakalım ne tamir seti çıkmış.
Aa, kinetik kum çıkmış. Kinetik kumu da Arel'in odasında oynayalım, tamam mı?
Aa, o tren raylarında koşan çocuk bizi görmüştü kinetik kum oynarken. Demek ki Arel senin için getirmiş.
Hadi açalım.
Bakalım Karan'ınkine ne koymuş?
Araba.
Bakalım Karan'ınkinde neler varmış bakalım. Ay, çok merak ettim, hadi ama.
Hadi bakıyoruz. Bakalım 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 ne çıkıyor? Ne çıktı ne çıktı? Lollipop. Başka?
Karan'ınkinden de bir kinetik kum çıktı.
Aa, bir tane daha, bu ne renk? Bu kum rengiymiş.
Bu unicorn.
Yine mi unicorn çıktı?
Evet, bir de mor canavar çıktı.
Aa, bakayım Karan. Aa, aa, pıt pıt yapıyor bu.
Karan sana da
Aa, acaba buna bastırınca falan bir şey mi oluyor ki?
yapışkanlı mı acaba arkası onun?
Bilmiyorum ki, pıt pıt yapıyor.
Bakabilir miyim babacığım? Yapışkanlı mı bu? Karan'ınki şey Arel'inkinin.
Pıt pıt yapıyor bu.
Evet, bu yapışkanlı. Bunları yapıştırıyorsunuz.
Öyle mi? O zaman onları odamıza yapıştırırız Arel, olur mu?
Evet. Tamam. Bunu kutusuna koyalım. Odaya götürüp yapıştıralım, olur mu?
Tamam, başka ne çıktı? Bu ne? Bu ne?
O da kinetik kum oynarken şekil yapmak için kalıp.
Başka ne oyuncak çıktı?
Bir de tornavida çıktı.
Tornavida mı? Hadi bunları da açalım bakalım.
Hı hı.
Bunlar ne yapıyormuş?
Karan'ın tamirci setine koymak için.
Arel bakayım seninkinde ne var? İşte o da burada.
Onunki de yeşil tornavida mı acaba?
Bilmiyorum ama tornavida gibi değil bu.
Aa, bu tornavida değilmiş.
Uh-oh.
Anahtarmış.
Ne anahtarı? İngiliz anahtarı mı?
Normal tamirci, evet.
Bak, bak şimdi.
Bu boru anahtarı çıktı Karan'a.
Aa, ne kadar güzel renkleri, sarı ve turuncu. Karan Arel'inkinden ne çıktı?
Açalım mı babacığım?
Arel, Karan tamiri yapıyor bakın. Ar- Karan tamir et bakayım. Bizim kapımız bozulmuştu zaten. Tutayım. Tutayım. Hadi kapımızı tamir et biraz önceki gibi. Ver bakalım.
Burada yanımda.
Bakalım Arel'inkinden ne çıktı?
Testere.
Testere mi? Vay canına Arel. Tamir setimizin içerisine daha güzel oyuncaklar da koyacağız artık. Ya bu çocuk ne kadar düşünceliymiş. Ne güzel bir top yollamış bize. Hep en sevdikleri var biliyor musunuz arkadaşlar? Kinetik kumu da, tamiri de.
Ben de kestim.
Evet anneciğim. Lollipop'u da Arel ve Karan çok seviyor. Tabii babası bunlarla oynamayı daha çok seviyor. Bakın Mustafa hala oynuyor. Hala oynuyor.
Hayır.
Tamam, topla götürelim içeriye. Bak.
Bu top bir anahtarlık mı oluyor?
Dur. Bir dakika.
Bu anahtarlık olan bir top mu yoksa?
Evet.
Ay Arel çok güzel. Bakabilir miyim?
Gel.
Bakabilirsin.
<laughs> Buna ne koyalım? Bence biz bunu bir kumbara yapabiliriz.
Ben bayağı yapamayayım.
Bu toplardan ne yapacağımızı bize yorumlarda yazsınlar.
Neden?
Bu toplardan ne yapabiliriz?
Bence kumbara. Sizce?
Ama bu böyle açıldığı için kumbara olarak biraz zor taşınır. Bu böyle kitlenebilmesi biraz zayıf bir top. O yüzden ne yapacağımızı bize yorumlarda fikir verin lütfen.
Hmm.
Bana
<laughs> Evet anneciğim.
Ben
Karan'ın en sevindiği yer bence lollipopları oldu. İkisini de almış. <laughs> Evet çok güzel oldu.
açar mısın?
Açamam tabii ki de Karancığım.
Al.
Birazcık oyun oynayalım.
Çocuklar, her şeyi güzel hoş da bize neden durduk yere hediye geldi? Yoksa şekerler mi sihirli? Acaba şekerler mi sihirli? Biz şimdilik bunları yemeyelim. Ne olur ne olmaz. Birazcık dursun onlar.
Hayır, durmasınlar.
Dursunlar, dursunlar.
Anne.
Bence yemeyelim. Hayır, açmayalım ya. Ya bir şey olursa?
Bu limonluymuş. Limonludan acaba nasıl?
Ya bir şey olursa Karan, açmayalım.
Ne kadar mı?
Açmayalım bence çocuklar.
Ne kadar mı?
Hayır, ben açmak istemiyorum Karan.
Ben açacağım oğlum. Sırayla.
Ya bir şey olursa? Ya sihirliyse ne olacak? Ya sihirliyse?
Bakalım nasıl bir sihir.
Arel, ne oldu sana? <laughs> Sünger Bob oldun Arel. Sarı şekeri yedin ve Sünger Bob oldun. Sana söyledim yemeyelim dedim. Sihirlidir dedim. Ama çok sevimli bir şey oldun. <laughs> Çok tatlı oldu. Kocaman da burnun oldu ya. Burnun da kocaman oldu.
Çok tatlı bir sünger Bob olmuşsun Arel.
Peki Karan ne olacak acaba? Karan yemesen mi ki ya? Yeme bence ya Karan. Yeme. Arel Sünger Bob oluyor. Yememelisin. Karan ne oldu sana? Acı bibere dönüştün. Karan acı biber oldu. Gel şuna bak Arel. Arel şuna bak. Karan ne oldu sana? Yemeği bırakınca düzelecek misin acaba sen de? Şu hale bak. Ha, düzeldin.
Uh-oh.
Bak bir daha oldun. Yemeği bırakınca düzeliyorsun ama tekrar oluyor sonra. Aa, bak yine düzeldi. Yine oldu. Arel sen de Arel sen de acı biber oldun. Aa, çocuklar bence bunu bırakalım. Çok eğlenceliymiş aslında ama bence bunu bırakalım. Yine de teşekkür ederiz biz bu çocuğa.
Yapmasaydı.
Tamam anneciğim. Yine de çok teşekkür ederiz arkadaşımıza bize gönderdiği hediyeler için.
Bye bye.
Teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz. Akıllı çocuk, bize hep hediyeler getirebilirsin. Sen de bizim kanalımıza abone olmayı unutma. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
İşte geldim. Neredeymiş bu pembe elbiseli Niloya kız bakalım.
Uh-oh.
Hmm, şuralara bakalım. Şuralara bak. Ah, işte burada. Merhaba güzel kız. Hadi bakalım benimle geliyorsun. Ya, ya nereye Beni. Anne, anne beni götürüyorlar anne.
Uh-oh.
Gel bakalım hadi. Sesini çok çıkart. Hadi bakalım gidiyoruz. Bay bay ev. Hadi nasıl gidiyordu bu ya? Heh, oldu işte.
Uh-oh.
Ne oluyor ya? Bu ses de ne? Anne gel gel. Ne oldu Tospa? Anne Nilo'yu kaçırdılar. Kim kaçırdı ya?
Uh-oh.
Anne böyle mavi bir tane kedi gibi bir şey var ya hani. Huggy Mugi mi ne? Huggy Wuggy mi? Evet o geldi ve Nilo'yu götürdü. Anne ne yapacağız şimdi? Emin misin Tospik buralarda olmasın? Hayır aldı ve götürdü. Niloya sana bağırdı ama sen onu duymadın.
Uh-oh.
Eyvah ya, ne yapacağız şimdi? Ee, birilerini çağırmamız lazım bize yardım etmesi için. Buldum. Hulk'u arayalım Tospa. Tamam. Arayalım Hulk'u ve gelsin. Bulsun Nilo'yu. Ben o olmadan yatamam. O benim en yakın arkadaşım.
Uh-oh.
Tamam üzülme. Gel bakalım böyle hadi. Arayacağız şimdi, bulacağız arkadaşını, tamam mı? Nilo'yu bırakacak halimiz yok herhalde. Hulk gelip kurtarır onu. Sen merak etme. Tamam hadi ara artık. Alo Hulk, Niloya kayboldu. Bize yardım eder misin? Alo, hemen geliyorum. Hemen geliyorum, oradayım. Bekliyoruz, çabuk gel. Çok üzülüyoruz ve korkuyoruz onun için. Hemen sihirli içeceğimden içip gitmem lazım. Hadi bakalım. Hazırız şimdi. Ah, çok çabuk geldiniz. Anneciğim, bak Tospa ne diyor? Evet, yok almış götürmüş çünkü Huggy Wuggy almış götürmüş anneciğim.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsın Hulk?
Sen kimsin be?
Benden yardım istedi Hulk. Ben ailenizin arama ve kurtarma ekibindenim. Bekleyin şimdi Hulk. Hemen size Niloya'nın nerede olduğunu, koordinatlarını bulacağım.
<laughs>
Ya bir dur be, ne gülüyorsun?
Ay tipini görünce.
Sen Niloya kayboldu demedin mi bize? Hadi arayalım. Evet, özel şifrelere gir Hulk. Hemen bul bakalım.
Hadi Hulk çabuk, bak Tospa görmüş onu. Evet ben gördüm. Huggy Wuggy kaçırdı.
Ver, biz onunla bir konuşalım bakalım. Gel buraya Tospa. Gel bakayım buraya.
Anne verme beni ona. Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Gel buraya. Şimdi anlat bakalım olay nasıl oldu?
Geldi buraya o mavi hayvan. Hemen etrafta Nilo'yu aradı. Niloya koltukta yatıyordu ve onu aldı ve götürdü.
Tamam.
Uh-oh.
Şimdi biz bu bilgileri bilgisayara gireceğiz. Ondan sonra Niloya'nın nerede olduğu ortaya çıkacak. Anlaştık mı kaplumbağa?
Tamam hemen bulun onu. Benim adım Kaplumbağa değil, Tospik.
Hadi sen bekle şimdi burada. Ya tamam kaplumbağa dur. Hadi gir bakalım bilgileri.
Anlaştık mı Hulk?
Buldunuz mu Hulk? Hadi anne.
Anlaştık.
Tamam Hulk, maskeni kapat, bütün güçlerini topla gidelim hadi.
Babası.
Evet, özel suyundan da içip güçlen hadi iyice. Hadi iç özel suyundan. Güçlendin mi? Hadi gidelim bulalım. Gidiyoruz biz bulmaya.
Hadi gidelim.
Nerede Niloya? Bakalım her yere. Hmm, Niloya burada mı? Hayır.
Hayır.
E konum bu odayı gösterdi bize.
Burada yok.
Nerede acaba?
Burada yok.
Hulk özel güçlerini kullan, bul Niloya'yı.
Hadi bulun Nilo'yu.
Aa, orada Joker var. Joker, Joker.
Yakaladım.
Acaba Niloya'yı mı koruyor? Hemen onu kov buradan. Hulk kov onu. Evet, evet. Hulk özel güçleriyle buldu Niloya'yı.
Yaşasın. Niloya bulundu. Yaşasın. Gel anneciğim gel. Çok korktuk. Ver Hulk ver. Teşekkür ederiz Hulk. Hulk versene. Anne anne al beni. Hulk versene Nilo'yı. Ya anne kolum, aa kafam.
Bir dakika sakin olun. Ben Hulk'un dilinden anlarım. Siz anlayamıyorsunuz.
Uh-oh.
Hulk, Nilo'yu alıp şimdi Tospik'in yanına götürebilir miyiz?
Evet.
Alabilir miyim? Alabilir miyim?
Hayır.
Hadi silahla değişelim. Evet. Sen, sen Joker'i hallet burada.
Neden bu?
Biz onu Tospik'in yanına götürüyoruz.
Anneciğim çok özledim seni. Anne ben de seni çok özledim. Çok korkmuştum. Canım Niloya. Hadi gidelim Tospik seni. Tospik seni çok merak etti. Ben de onu çok merak ettim. Ay bir bacağımı çekiyor. Ay sen kimsin ya?
Bir dakika, ifadeni almam lazım senin. Seni kim kaçırdı bana anlat bakayım şimdi.
Huggy Wuggy denen mavi canavar kaçırdı.
Gördün mü? Huggy Wuggy kaçırmış bunu. Hmm, bizim gidip Huggy Wuggy'yi bulmamız lazım. Ondan senin intikamını almamız lazım.
Tamam beni anneme verin lütfen.
Hulk götür onu yerine. Ben şimdi...
Ay anne. Teşekkür ederim Hulk. Sen çok iyi bir kahramansın. Öpebilir miyim seni Hulk? Teşekkür ederim. Tospik nerede? Tospik'imi de getirin bana. Ay canım Tospik. Seni çok özledim. Hadi artık oyun oynayalım. Hulk sen de bizimle birlikte oynar mısın?
Anne.
Hadi bakalım.
Niloya oynamadan önce seninle işim var. Gel bakayım buraya.
Uh-oh.
Şimdi bana anlat. Bilgisayarı getir Hulk. Hulk bilgisayarı getir.
Evet, aldık bilgisayarımızı Niloya. Otur bakalım şimdi sen buraya.
Ne yapacağız şimdi palyaço?
E olayı bir kere bir şimdi biz buraya gireceğiz. Senin bu Huggy Wuggy mi dedin, ne dedin? Onu bulmamız lazım. Bir, bir daha kaçırmasın seni, tamam mı?
Huggy Wuggy. Tamam.
Evet, anlat bakayım olayı bana şimdi. Nasıl oldu?
İşte ben burada oturuyordum koltukta. Sonra geldi. Seninle gidiyoruz dedi ve beni aldı götürdü. Bu kadar.
Tamam. Biz bu bilgilere girdik. Huggy Wuggy'yi bulacağız. Anlaştık mı? Biz Huggy Wuggy'yi ararken arkadaşlar siz de bu arada diğer videolarımızı izlemeye devam edin.
Anlaştık.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay de oğlum.
Baba gitmeyin.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kal Hulk. Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Vay yap bir kere. <laughs>